Merhaba arkadaşlar, ikinci dersimizde tekrar birlikteyiz. Bu dersimizde ilk çağda dünya üzerinde kurulmuş önemli uygarlıklarla karşınızda olacağız. İlk olarak coğrafya olarak bakalım hangi coğrafyada hangi uygarlıklar kurulmuş. Bunları bir isim olarak söyleyelim. Sonrasında tabii ki bunları hem bu hafta hem de önümüzdeki haftalarda açarak sizlere bilgi vermeye çalışacağız. İlk olarak Mezopotamya bölgesi bulunmakta. Mezopotamya dediğimiz bölge Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgeye verilen isimdir. Burada hangi uygarlıklar var? Sümerler bulunacak, Akatlar bulunacak, Babiller, Asurlar ve Elamlar bizim konumuz dahilinde olan uygarlıklar olacaktır. Anadolu'ya baktığımızda şu anki yaşadığımız coğrafya Anadolu. Bu coğrafyada Hititler, Frigyalılar, Lidyalılar, İyonyalılar ve Urartular bizim konularımız dahilinde olan uygarlıklar. Asya uygarlıklarını incelediğimizde Çin uygarlığı, Hint uygarlığı ve İran uygarlıkları konularımız dahilinde oluyor. Akdeniz'e baktığımızda Fenikeliler ve İbranileri göreceğiz. Ege uygarlıklarında önce Girit, Ege'de kurulan ilk uygarlıktır. Daha sonrasında Miken ya da Aka uygarlığı, sonrasında Yunan uygarlığı, son olarak da Helen ya da Makedonya Krallığı dediğimiz uygarlıktan bahsedeceğiz. Afrika'da tek bir uygarlık anlatacağız. Mısır uygarlığı. Bir de sınırları çok geniş olduğu için herhangi bir bölgeye katamadığımız dönemin güçlü imparatorlukları olarak kabul edilen diğer diye ayırdığımız iki uygarlık olacak. Biri Roma, bir diğeri de Bizans uygarlıkları olacak arkadaşlar. Öncelikle yaşadığımız coğrafyadan başlayalım ve Anadolu uygarlıklarıyla konularımızı ilerletelim arkadaşlar. Önce Anadolu'dan başlıyoruz ve Anadolu'daki ilk uygarlığımız olan Hititlerle başlıyoruz arkadaşlar. Hititler ya da bilinen diğer adıyla Eti uygarlığı. Milattan önce 1700 ve milattan önce 700 yıllar arasında yaklaşık 1000 yıl yaşadığı varsayılan bir uygarlıktan bahsediyoruz. Peki nerede kuruldu bu uygarlık? Bu uygarlık bugünkü Çorum, Boğazköy toprakları üzerinde başkenti Hattuşaş olmak üzere kurulmuş bir uygarlıktır arkadaşlar. Peki bunların önemi ne? Dünya tarihinde neleri var bu devletin? Ona bakalım. Bir kere en önemli ve en çok bilinen özellikleri dünyanın bilinen ilk yazılı antlaşması olan Kadeş Antlaşması'nı Mısır ile imzalayan devlet olarak karşımızda yer almakta Hitit Devleti. Bunun dışında tarihte bilinen ilk medeni kanunu da Hititliler hazırlıyor. Aile hayatını düzene sokmak adına kendilerince bir kanunları var ve bu kanunlara riayet ediyorlar. Etmeyenleri de ağır bir şekilde cezalandıran bir toplum olarak karşımızda yer almakta. Peki nasıl bir devlet? Bu devlet biraz onu inceleyelim. Kralları var, krallıkla yönetiliyorlar ve krallarına Labarna adını veriyorlar.
Bu kralların önemli yetkileri var. Yani bu krallar baş rahip, baş yargıç ve başkomutan yetkilerine sahip. Nedir bu yetkiler? Baş rahip deyince dini yetkiler. Başkomutan deyince askeri yetkiler. Baş yargıç deyince de hukuk yetkileri tamamıyla Labarna adını verdiğimiz kralların kontrolü altında bulunuyor. Bunun dışında kralın eşleri var, kraliçeler var. Bunlara da Tavananna adı veriliyor ve bu kraliçelerde, Tavananna adı verilen kraliçelerde yönetimde söz sahibi olarak bilinmektedirler. Bunun dışında Pankuş adı verilen ve soylulardan oluşan, Hitit soylularından oluşan bir danışma meclisleri var. Bakın danışma meclisi diyoruz. Ne demek danışma meclisi? Kralların herhangi bir konuda danıştığı kişi ama son karar konusunda kral bazen meclisi dinlemeyebilir. Kendi kafasına göre kararlar alma yetkisine sahip olabilir. Burada bir resim var, slaytımızda görmüşsünüzdür. Bu Hitit güneşi olarak bilinmekte. Hatta günümüzde çok meşhur bir markanın da simgesi olarak bilinmekte. Onu da söyleyelim. Hititler deyince akla gelen en önemli özelliklerden bir tanesi de bunların anal adını verdikleri yıllıkları var. Peki nedir bu anallar? Aslında baktığımız anda bize çok yabancı bir şey değil gibi incelediğimizde. İslam dininde amel defteri var biliyorsunuz. Bu deftere benzeyen bir şeydir anallar. Soyluların iyi ya da kötü yaptığı her şeyi yazdıkları defterdir bu. Şimdi burada şöyle bir fark var. İslam inancına göre melekler bunu yazıyor ama Hititler'de bunu kişiler yazıyor. Katipler var, katipler yazıyorlar ve her şeyi doğru olarak yazmak zorundalar. Çünkü şuna inanıyorlar. Eğer doğru yazmaz, yalan söylerlerse öldüklerinde tanrılar tarafından cezalandırılacaklar. Bu sebeple de her şeyi iyi ya da kötü ne yaparlarsa yapsınlar doğru yazıyorlar. Peki bunun bize faydası ne tarih bilimi olarak? Bizler tarih bilimi olarak buradan yola çıkarak objektif tarih yazıcılığı dediğimiz tarihi dönemi anallarla birlikte başlatıyoruz. Çünkü anallarda iyi ya da kötü her şeyi yazdıkları için doğru yazdıklarına, tarafsız yazdıklarına inanıyoruz. Bu da objektif tarih yazıcılığının başlangıcı olarak kabul ediliyor. Peki yazı demişken bu adamlar yazı olarak ne kullanıyorlar? Çivi yazısını kullanıyorlar Sümerlerden etkilenerek. Bunun dışında Mısır'la olan münasebetler ve savaşlar dolayısıyla da zaten Kadeş Antlaşması'nı da değinmiştik. Hieroglif yazı dediğimiz Mısır yazısını da kullanan bir uygarlık olarak Hititleri söyleyebiliriz. Düzenli bir orduları yok. Eli silah tutan her erkeği asker olarak kabul eden bir toplumdan bahsediyoruz. Çok tanrılı bir inanışları var ama bunlarınki biraz abartı bir çok tanrılık. Çevrelerinde gördükleri bütün komşularıdır, münasebet yaptıkları, savaştıkları bütün ülkelerin tanrılarını kendi tanrıları olarak kabul eden bir toplumdan bahsediyoruz ve binlerce tanrıları var, binden fazla tanrıları olduğuna inanılıyor. Bu sebeple de Hitit dönemindeki Anadolu'ya bin tanrı ili adı Verilmektedir. Çok tanrılı bir inanışa sahip olmaları sebebiyle. Peki Hititler nasıl son bulacak? Asurların saldırıları onları zayıflatacak. Friglerin saldırıları sonrasında da tarih sahnesinden çekilmiş olacaklardır diyelim. İkinci uygarlığımıza geçelim. Kısa bir uygarlık Frigyalılar. Milattan önce 800, milattan önce 676, 124 yıl gibi bir süre varlık sürdürmüşlerdir. Başkenti Gordion, Ankara Polatlı civarında kurulmuş bir uygarlıktan bahsediyoruz. En önemli kralları Midas'tır arkadaşlar. Midas deyince aklımıza birçok şey gelebilir. Midas efsaneleriyle, tiyatro oyunlarıyla anılan bir isim biliyorsunuz. Eşek kulaklı Midas diye biliniyor. Bu isimde birçok tiyatro oyunu da sahnelenmiştir. Tanrılara isyan ettiği için tanrılar tarafından cezalandırılacaktır. Dokunduğu her şeyin altına döndüğünü biliyoruz. Kulaklarının uzatıldığını biliyoruz. Bu şekilde bir cezalandırma efsanesinden bahsedilmektedir. Midas aslında kendini biraz tanrılaştırmaya çalışıyor. Tanrılara biraz bu sebeple de isyan ediyor ve kendi adını taşıyan bir şehir kuruyor. Eskişehir yakınlarında Midas şehri diyor buraya ve burayı dini merkez olarak kullanmaya başlayacaktır. Bunlar da tarım temel geçim kaynağı ama tarım sadece öyle lafta geçim kaynağı değil arkadaşlar. Tarıma çok önem veriyorlar ve tarım kurallarında tarımı engellemeye çalışan olaylarda sert kuralları var. Mesela öküz öldürmek ve saban kırmanın cezası direkt ölümdür. Yani burada kastı şu: tarımı sekteye uğratacak faaliyette bulunursanız direkt ölümle cezalandırılırsınız. Taş devirlerini hatırlayalım. Herkesin toprağı yoktu. İlkel kölecilik dediğimiz sistem vardı. Bu dönemde de devam ediyor. Yani herkesin toprağı yok. Birileri toprak sahibi, birileri de toprakta çalışan maraba diyeceğimiz işçi sınıfı diye nitelendirebileceğimiz bir grup. Ve bu maraba grubu belki de bu işi sekteye uğratabilecek faaliyetlerde bulunabilir. İşte bunun önlemini alıyor devlet. Diyor ki bunu kim engellemeye çalışırsa cezası direkt ölümdür diye bunu belirtiyorlar. Bunun dışında en önemli tanrıları bereket tanrısı Kibele. Bunlarda da çok tanrılı bir inanış var ama Kibele'yi en önemli tanrı olarak kabul ediyorlar. Bereket tanrısı Kibele tarımı simgeleyen bir tanrıdır. Onun en önemli tanrı olarak kabul edilmesi de zaten bize net bir şekilde tarıma önem verdiklerini gösterir. Bunun dışında dokuma tezgahlarıyla meşhur bir uygarlıktır Frigya uygarlığı ve Tapates adını verdikleri dokuma tezgahlarına sahipler.
Fable kültürünü görüyoruz. Edebiyat alanında fable örnekleri de yine ilk defa Frigyalılarda gözüken örnekler olarak biliniyor. Ezop, fable türünün ilk temsilcisi olarak bilinir. Ezop masalları vardır biliyorsunuz. Fable'da hayvanların konuşturulduğu masallar olarak bilinmektedir. Bu türün ilk örneklerini yine Frigyalılarda göreceğiz. Bunun dışında fibula adını verdikleri iğneyi de ilk defa onlar kullanmıştır. Dokumada bunu kullandıklarını net bir şekilde söyleyebiliriz. Kimmerler tarafından tarih sahnesinden çıkartılıyorlar. Zaten 124 yıllık bir uygarlık olduğunu söylemiştik. Üçüncü uygarlığımız Lidyalılar. İnsanlığa çok büyük katkıları olan bir uygarlıktan bahsedeceğiz. Milattan önce 687, milattan önce 346 yılları arasında varlık sürdürüyor. Peki nerede kuruluyor Lidyalılar? Lidyalılar Batı Anadolu bölgesinde Gediz ve Büyük Menderes nehirleri etrafında bugünkü Manisa Salihli sınırları içerisinde kurulmuş bir uygarlıktır arkadaşlar. Başkenti Sardes ya da Sart olarak da bilinmekte. Yani bugünkü Salihli ilçesi onların başkenti olarak kabul edilmektedir. Devletin kurucusu ve ilk kralı Kral Giges'tir arkadaşlar. Lidyalıların en önemli krallarından bir tanesi olarak bilinmekte. Peki Lidyalıların bizim açımızdan önemi nedir? Lidyalılar bir kere insanlık tarihinin en önemli buluşlarından bir tanesini yapan uygarlıktır. Nedir bu? Para arkadaşlar. Parayı ilk defa kullanan uygarlık Lidyalılar. Ama para derken şunu söyleyelim, bir farkı var. Madeni parayı ilk defa kullanan uygarlık Lidyalılar olacak. Şimdi insanoğlu bu döneme kadar ticarette takas usulünü kullanıyordu. Ama bunun yanına artık ek olarak Lidyalılar madeni para dediğimiz kendilerinin verdiği isimle elektron sikke ya da sikke der onlar ama ilk kullanılan paranın adı elektron sikkedir. Kral Haliaetus tarafından ilk defa kullanılmaya başlanmıştı. Peki elektron sikke nasıl bir para? Biraz ondan bahsedelim. Bu nehirlerin içerisindeki kumların elenmesi sonrasında onların içerisinde bulunan beyaz altın dediğimiz parçacıklardan oluşan bir paradır bu. %70'i ağırlıklı olarak beyaz altından, %30'luk ya da %20'lik kısmı gümüşten oluşan bir paradır. Resimde de zaten bunun örneğini görmüş oluyoruz. Parayı peki nerede kullanacaklar? İlk olarak parayı ordularında kullanmayı tercih ediyor Lidyalılar ve paralı bir askerlik sistemini benimseyecekler. Ama paralı askerlik sistemini benimsemek bir ordu için büyük bir handikap da yaratabilir ve yıkılma nedeni olarak kabul edilebilir. Çünkü paralı bir asker bir devleti ne kadar savunur?
Paralı bir asker kendini zorda hissettiğinde ya da ölümü ensesinde hissettiği anda savaşı bırakabilir, teslim olabilir ya da kaçabilir. Bu da bir devlet için büyük bir zafiyet yaratabilir. İşte Lidyalılar bunun acısını çok çekecekler. Paralı bir orduya sahip olmaları nedeniyle de kısa süreli olacaklar. Hatta öyle bir şanslar olacak ki yani karşılarında belki de döneminin en güçlü imparatorluğu yani Persleri bulacaklar ve onların karşısında paralı bir orduyla ayakta kalmaları zaten mümkün de olmayacaktır. Lidyalılar ticareti geliştirmek için faaliyetlerde bulunuyorlar. Lidyalılar deyince akla gelen ilk faaliyetlerden bir tanesi de Kral Yolu olacaktır arkadaşlar. Kral Yolu'nun başlangıç yeri Lidyalıların başkenti Sardes'tir, Manisa'dır. Peki nereye kadar uzanıyor? Kral Yolu Mezopotamya'ya kadar uzanacak. Güneydoğu'dan aşağı doğru inecek ve Asurların başkenti Ninova'ya kadar, Musul ve Kerkük arasına kadar uzanan bir yol olarak bilinmekte. Ama bazı tarihçiler bununla ilgili farklı görüşler savunuyor. Mesela ne diyorlar? Diyorlar ki bu yola aslında Lidyalılar değil, bölgeyi işgal eden Persliler geniş bir ticaret hacmine eriştirdiler. Hatta yolda Ninova'da bitmiyor. Ninova'dan yukarıya doğru çıkıp İran'a, Irak'tan İran'a doğru yukarı çıkıyorlar ve orada Persepolis dediğimiz Perslerin başkenti Persepolis'te bitirip ticari manada da Persleri geliştiren bir yol olduğunu söylüyorlar. Yani evet yolu Lidyalılar kuruyor ama gelişimini Persliler sağladığı konusunda bazı tarihçiler arasında fikir ayrılıkları olduğunu söyleyebiliriz. Paralı askerlik bunların yıkılmalarının temel nedeni olarak bilinmekteydi. Persliler tarafından da Perslerin Anadolu istilası sırasında da tarih sahnesinden çekilmiş olduklarını söyleyelim. Anadolu'daki dördüncü uygarlığımıza geçelim. Bu anlattığımız üç uygarlıktan farklı bir yönetim anlayışına sahip İyonyalılar arkadaşlar. Milattan önce 1100, milattan önce 545 yılları arasında 565 yıl gibi bir süre varlık sürdüren bir imparator, bir devletten bahsediyoruz. Bunların en temel farklarından bir tanesi bir kere merkezi otoriteleri yok. Peki ne yapıyor bu devletler? Şehir devletleri şeklinde örgütleniyorlar ve bu şehir devletlerine polis adı verilmektedir arkadaşlar. Bugünkü İzmir ve Büyük Menderes çevresinde kuruluyorlar. 12 şehir devletinden oluşuyorlar ve önemli olanları aslında bize çok yakın bölgelerde kurulmuş uygarlıklardır. Mesela Simirna, İzmir bölgesi, Efes, Milet, Foça ya da onların deyimiyle Efesos, Miletos ve Fokaya, Bergama ya da Pergamon, İyonyalılara bağlı şehir devletlerinden en önemlileri olarak karşımızda yer almaktadır.
Bu şehir devletleri evet farklı statülere sahipler. Kendi kararlarını kendileri alabiliyorlar ama önemli bir karar alınması gerektiğinde de bir araya gelebiliyorlar ve bunların Panionion adı verilen bir meclisleri var ve bu meclis toplanıyor ve 12 şehir devleti karar alıyorlar. Demokratik bir anlayışları var. Oy çokluğuyla hangi karar çıkıyorsa bunu uygulamaya sokuyorlar. Demokratik demişken, demokrasi demişken yönetim anlayışından da biraz bahsedelim. Başlangıçta monarşi var. Sonrasında oligarşi dediğimiz zümrelerin yönetimini görüyoruz ve en sonunda da demokrasi yönetimini İyonyalılar devletinde net bir şekilde görmeye başlayacağız. Anadolu'da kolonicilik yapan, özellikle deniz koloniciliği yapan tek uygarlık olma özelliğine de İyonyalıların sahip olduğunu söyleyelim. Fenike alfabesini kullanıyorlar. Bu da onların gelişimine büyük bir katkı sağlıyor. Yani Fenike alfabesi de zaten günümüz Latin alfabesinin temelini oluşturan alfabe olarak da bilinmektedir. Yönetim anlayışından bahsederken demokrasi demiştim, özgür düşünce demiştim. Demokrasinin bulunması ve özgür düşüncenin olması bu coğrafyada bilimlerin de gelişmesine olanak sağlayacaktır. Yani birçok bilimin aslında doğuşu bu coğrafyada ya da ilerleyişi bu coğrafyada, bu devlette görülmeye başlanacaktır. Önemli isimleri burada göreceğiz. Mesela tarih, kendi alanımızdan bahsedersek tarih deyince ilk akla gelen isim kimdi? Herodot'tu. Herodot'u burada görüyoruz. Edebiyat deyince Homeros, destanlarıyla meşhurdur. Homeros burada gözükecek. Matematik deyince Pisagor buradadır. Felsefe deyince Thales, Diyojen burada bulunuyor. Tıp deyince Hipokrat yemini var biliyoruz. Doktor olan insanlar bunun yeminini ederek göreve başlıyorlar. İşte bunların ortaya çıkışında tabii ki özgür düşünce ortamının bulunmasının çok büyük etkisi olduğunu söyleyebiliriz. Ama onlar da Perslerin Anadolu istilası sırasında nasiplerine düşeni alacaklar ve tarih sahnesinden çekilmiş olacaklardır arkadaşlar. Gelelim Anadolu'daki son bahsedeceğimiz uygarlığa, Urartu uygarlığı. Biraz farklı bir bölgeye gideceğiz. İki tane İç Anadolu, iki Batı Anadolu dedik. Şimdi biraz doğuya doğru, Doğu Anadolu'ya gitmiş oluyoruz arkadaşlar. Milattan önce 860 ve milattan önce 600 yıllar arasında kurulmuş bir uygarlıktan bahsediyoruz. Başkenti Tuşpa'dır. Bugünkü Van şehri olarak biliniyor ve Van Gölü'nün etrafında kurulmuş bir uygarlık. Peki bu uygarlığın ne gibi özellikleri var? Biraz onlardan bahsedelim. Hurri kökenli olduklarından bahsedebiliriz. En temel farkları diğer Anadolu uygarlıklarında olmayan çok güçlü bir ahiret inancı var. Peki bunu nereden anlıyoruz? Bunu şuradan anlayacağız. Oda şeklinde mezarlar yapıyorlar. Yani insanları, ölen kişileri eşyalarıyla gömüyorlar ve oda şeklinde mezar yapıyorlar. Bakın arkadaşlar, bu örneği, bu maddeyi gördüğünüz anda bilin ki o bölgede güçlü bir ahiret inancı bulunmaktadır.
Tarımı geliştirmeye çalışacaklar. Zaten Van Gölü etrafındaydılar. Bunun için de sulama kanalları yaptıklarını söyleyebiliriz. Bentler yapıyorlar taşmaları önlemek adına. Asur çivi yazısını kullandıklarını söyleyelim. Bunun dışında madencilik konusunda da gelişmiş bir uygarlıktır. Doğu Anadolu biliyorsunuz maden bakımından zengin bir bölgedir ve Urartular da aslında bunu kullanmayı, bunu işlemeyi başaran uygarlıklardan bir tanesi olarak karşımızda yer alacaktır. Urartulara da İran'da kurulan, gelecek haftalarda bahsedeceğimiz Medler son verecek ve tarih sahnesinden ayrılmasını sağlayacaktır. Arkadaşlar bugünkü dersimizde buraya kadar olan konuları işleyeceğiz. Haftaya baktığımız anda haftaya ise Mezopotamya ve sonrasında diğer bölgelerdeki uygarlıkları işlemeye başlayacağız arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.